Abi bak Allah aşkına banyomu ne hale getirdiler, bıraktılar böyle.
80 gün oldu bugün.
Her gün gelecekler diye bekliyorum.
Anlaştı, peşinatı verdi ama 80 gündür banyosunu yapacak ustayı bekliyor. O iddiasına göre banyosu çalınan bir mağdur.
Dolandırıldınız mı?
Dolandırıldım.
Banyosunu yenilemek istiyordu ancak banyosu kayboldu. Gerçekten de kulağa ilk anda enteresan gibi geliyor ama olay tam da bu. Sosyal medyadan bir usta buldu ve banyodaki bütün malzemeleri alıp gitti. Aradan 3 ay geçti. Ne şu anda ortada banyo var ne de gelip giden var.
Banyomu da komple söktüler. Klozetimi, duş setimi, lavabomu, her şeyimi çıkarttı gittiler.
Banyosuna tadilat yaptırmak isteyen Hava Yalçın aradığı ustayı sosyal medyadan buldu. Buldu ama bin pişman oldu.
Instagram'dan yazıştım şirket olarak. Geldiler, baktılar, fiyat verdiler. Daha sonra işte 16 istediler.
Kaç para istediler?
Sonra benim hani istediğim malzemeler yüklü diye 17-18'e kadar çıkarttık. Sonra paranın yarısını dedim işe başlarken veririm, yarısını da bitince veririm.
Ne kadar verdiniz?
9,5 lira verdim.
Peşinatı alan firma bir daha eve uğramadı.
Yok çocuğum hasta, yok karımın ayağı yandı, yok dolandırıldım. Abla yoldayız abla, abla araba bozuldu abla.
Talihsiz kadın banyosunu yenilemek isterken eski eşyalarından da oldu. Lavabosu, klozeti, duşakabini gitti.
Çaldınız mı, götürdünüz mü, sattınız mı dedim. Yok abla dedi, parçaları duruyor hala filan demek. Götürmüşler, parçaları duruyor, bilmiyorum tam.
Gösteriyorlar mı size?
Yok, göstermediler.
Hava Yalçın hakkını aramaya kalktığında üstü kapalı tehdit aldı.
Karşı tarafa ulaşmaya çalışıyoruz. Onun da söyleyecekleri varsa dinlemeye çalışıyoruz. Tesadüfen biz buradayken Havva Hanım'la tekrar yazışmaya başladı. Havva Hanım kendisine ATV Haber şimdi burada, gel sen de derdini anlat, ben anlattım yazdı. Şimdi cevap geldi. Benim gelmeme gerek yok. Beni ararlar abla zaten, ben hukuken çözeceğim diye cevap yazmış.